Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar oluyor. Gün içerisinde hem Forex'te hem kriptoda ya da borsada çok ani değişimler yaşandığında e, acil olarak bize ulaşmak isteyenler YouTube'dan yazıyorlar. E, YouTube'dan ziyade ben size daha hızlı ulaşabileceğiniz hem de anlık e, gelişmeleri takip edebileceğiniz bir İnstagram adresimiz var. Onu vereyim. Instagram'da H G V Trade yazabilirsiniz. Burada özellikle hikayelerdeki paylaşımlarda gün içerisinde önemli gelişmeler varsa buraya ekliyorum. E, sizi uyarmak adına. E, bunun dışında yine profilde Telegram adresimiz var. E, H G V Kripto diye. E, bunun borsa için olanı da var. Buradan da e, Telegram'a katılabilirsiniz ücretsiz olarak. Bilgilendirmeleri oradan yapıyorum. Eğer bu ikisini kullanmıyorsanız e, Twitter'da, Twitter adresimiz de H G V Trade olarak geçiyor. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. En azından gün içerisinde gelişmeler, değişimler varsa, bizim ikaz ettiğimiz bir konu varsa haberdar olmak istiyorsanız lütfen buralardan takipte olun. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Borsa ve dolara da bir bakalım. Ee, X U yüz olarak. Çünkü endeks biliyorsunuz ki bütün hisse senetlerini etkiliyor. Yani kendine has bir eğer ki haberi yoksa hisse senedini etkiliyor. Ve bu aralar genel olarak borsanın kendi yapısında e, dinamiklerinden kaynaklı, makro ve mikro dinamiklerden kaynaklı e, çok fazla iyi habere denk gelmediğimiz için biliyorsunuz ki borsa düştüğü zaman bütün hisseler bundan bir şekilde etkilenmeye başlıyor. Şimdi biz borsada seviyeleri takip edelim. Bir defa şöyle uzaktan baktığınızda e, çizim isteyen çok arkadaş var. Onlar için çizeceğim ama şurada şöyle bir hani kabala da olsa bir kanal oluşumu var ve daha önce sert bir düşüş var. Ben burada her zaman e, özellikle şu yeri belirtiyorum. Şurada bir gap boşluğumuz var. Bu kapanacaktır bir şekilde e, yükselişlerde. Ama aynı şekilde şu alt tarafta da yani bin iki yüzlü seviyelerde de bir gap boşluğumuz var. Bunları sakın unutmayın arkadaşlar. Bu iki taraftaki gapler de teknik olarak dolacaktır. Çünkü günlükte görünüyor. Bu yüzden bakmanıza fayda var. <clears throat> Şimdi biz hemen önce seviyelerde hangi seviyelere dikkat etmeliyiz? Önce bir orta vade, uzun vadeye bir bakalım. Şimdi uzun vadeyi açtığımız zaman bakın karar bölgesi, hemen çizmeye başlayalım. Şimdi elimizde bir karar bölgemiz var ve daha önce endeks bakın şu bölgede, aynı şekilde bu bölgede buraları destek kabul etmiş bu kırılımdan sonra. Ve her zaman öğrettiğimiz bir şey var. Bu ana destek dirençler kırıldığında burada gelip bir destek alması güzeldir tekrar yükseliş için. Burada destek almış fakat daha önceki zirvesini geçememiş. Tekrar destek almış, tekrar denemiş, tekrar geçememiş ve buradan sonra bir kırılım gerçekleşmiş. Bunu tahmin edebilir miydik? Edebilirdik arkadaşlar. İlle haber odaklı bakmanıza gerek yok. Mumlar size hikayeyi aslında kısmen de olsa anlatır. Bu kırılımdan sonra alttaki destek bölgesi, bakın yukarıda tekrar dirence gidemedi. Alttaki destek bölgesi, yukarıdaki dirence gidemiyoruz. Yine gidemiyoruz bakın şurada destek yapmamıza rağmen. Şimdi son pozisyonda buyuz. Şimdi bizim aşağı yönlü bir harekette bin üç yüz kırk seviyelerine dikkat etmemiz gerekiyor alt bantta. Yukarıda da hala bin dört yüz yetmiş altı seviyesi var geçemediğimiz. Şimdi bunların minvalinde, yani yukarıdaki bant ve alttaki bant minvalinde neye bakmamız gerekiyor? Endeks yukarı doğru veya aşağı doğru gitmesi için bu ara bantta acaba nasıl bir şey yapabilir? Şimdi ilk önce bizim şuradaki mumun bölgesine bakmamız lazım. Bu bölgeye bakmadan önce şunu da bilmemiz gerekiyor. H G V Trade'de bizim son bantta baktığımızda aşağı yönlü bir trend var. Bunu unutmayın. Niye şimdi bunu söylediğimi e, açıklayacağım. Buradan aşağı yönlü bir trend var. Şimdi genişletiyorum ekranı ve orta vadeyi açıyorum. Orta vadeyi de açalım. Genişletelim. Şöyle getirelim. Şimdi demin söylediğim şey neydi? Bakın dedim ki şu yukarıdan aşağı bir düşüş trendi oluşturmuş durumda. Küçük de olsa bir düşüş trendi oluşturmuş durumda. Şimdi yukarıdan aşağı oluşan trendlerde, yukarıdan aşağı oluşan trendlerde bu geçiş bölgesinin hemen altı çok kritik seviyedir. Bunun örneğini göstereyim bakın. Yukarıdan aşağı burada bir düşüş gerçekleştiğinde ne yapmış? Bu bölgelere kadar gelmiş, destek almış. Şimdi burada da aynı şekilde bir aşağı düşüş var. Tabii ki burada doğrudan bir düşüş olmuş ama burada bir trend oluşturarak, aşağı yönlü bir trend oluşturarak gelmiş ve aslında tam da bizim kritik dediğimiz seviyede tutunmuş. Şimdi burası güzel bir şey. Ne açıdan güzel? bin üç yüz doksan iki hesaplamış H G V ama sistemde bin üç yüz doksan bir görünüyor kapanış olarak. Çok mühim bir rakam değil bu. Çok yakın bir rakam zaten.
Şimdi burada endeksin yapması gereken şey şu. Ona göre izlemek gerekiyor. Endeks buradaki destek seviyesini kırmamalı. Neredeki? İşte bu bin üç yüz doksan ikinin altında kalıcılık sağlamaması gerekiyor arkadaşlar. Burada tutunması gerekiyor. Aynı şurada yaptığı gibi tutunması gerekiyor. Peki bu bir şart mı? Şimdi matematiksel hesaplamada burası bir şarttır. Fakat bir esneklik tanır. Yani buna standart sapma e, diyebilirsiniz. Bu standart sapma size en fazla şuraya kadar izin veriyor. Bir alt banda kadar. Yani bin üç yüz yetmiş iki bandına kadar izin veriyor. Dolayısıyla endekste bu düşüşün pazartesi ve hafta içi itibariyle bu bölgelerden isterse buraya çarpıp, daha doğrusu şu an bu bölgede, isterse buradan yukarı, isterse buradan aşağı çarpıp tekrar yukarı yönlü bir hareket sergilemesi lazım. Fakat tekrar söyleyeyim, bu bir yukarı trend olmayacak. Bu sadece düşüşü engellemek için yaptığımız bir çalışma olacak. Yani endeks bazında baktığınızda böyle bir çalışma olacak. Dolayısıyla bizim endekste takip etmemiz gereken ilk nokta neresidir? bin üç yüz yetmiş iki seviyesi ve bin üç yüz doksan iki seviyelerinin e, nerelerinde gezindiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Peki yukarı yönlü çıkar mı? Şimdi bir defa düşüş trendinde olan bir şeye yukarı doğru çıkar mı demek yanlış. Ama şunu söyleyebiliriz. Eğer ki bin üç yüz yetmiş iki üzerinde tutunursa, ki bu buraya kadar gelsin istemiyoruz, veya bin üç yüz doksan iki üzerinde tutunmayı başarırsa burada dinlenmesine izin vermelisiniz endeksin. Yani çıkması için en azından belirli bir süre bu bölgelerde, bu bölgelerde dinlenmesine izin vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ilk önce çıkar mıdan ziyade bu seviyelere inecek miyiz? Onu izlemekte fayda var. Şimdi bir de hemen dolar bazlı, daha doğrusu dolar T L bakalım. U S D T L olarak hemen sisteme yazalım. Bakalım dolarda nasıl bir görünüm var. Dolar bazında çok ucuzuz, çok ucuzuz. Dolar bazında çok ucuz olmanız bir şey ifade etmiyor. Ee, yabancı yatırımın ne olması gerekiyor? Sistemin içerisine gelip entegre olması lazım. Çünkü çok düşük seviyelerde seyrediyor şu an. Şimdi burada şuna çok dikkat edin. Bakın şurada bir gap boşluğu var. Teknik olarak bu gap boşluklarının doldurulacağı söylenir. Kaç seviyelerine? yedi altmış, yedi yetmiş seviyelerine. Ki yani Türkiye'de yaşayan bir Türk vatandaşı olaraktan elbette biz de doların yükselmesini istemiyoruz ve bu gap boşluğu ve sonrasında aşağı insin istiyoruz. Ama şimdi görünüme şöyle bakarsak bu gap boşluğunu saymadığımızda aslında burada şöyle yukarı yönlü bir trend varmış. Bu trend burada aşağıya kırılmış. Yani bir tuzak atılmış buraya.
Ve tekrar trendin içerisine girmiş durumda. Şimdi bu trend üzerinden bakarsak bir defa yukarı yönlü bir trend var veya bu trendi şöyle de çizenler var. Ee, benim gördüğüm, ben çok fazla çizmediğim için takip ettiklerim içerisinde. Şunu şöyle çizenler de var veya şu şekilde çizenler de var. Yani ne çizerseniz çizin, benim için önemli olan seviyeler olacak. Şimdi biz seviyelere bakalım. Şimdi yukarı yönlü bir trendimiz var. Yukarı yönlü trend niye diyorum buna? Biraz sonra çünkü yine deminki gibi bir şey anlatacağım. Şimdi uzun vadeyi açtım. Uzun vadede bakın neredeyiz? Yani bu hesaplamalar sonradan çizilmiyor arkadaşlar. Geçmişten getirilmiyor. Bunlar matematiksel hesaplama. Şimdi burada sekiz yetmiş üç sıfır sıfır sekizi zaten biz daha önce direnç olarak belirlemişiz. Bakın burada dönmüş. Şimdi burada yine burada duruyoruz ve burası çok kritik bir yer. Yani bu uzun vadeli hesaplamada bu bölgenin, bakın bu bölgenin aşılması durumunda uzun vade hesaplaması önümüzde dokuz on iki seviyelerini gösteriyor. Tabii ki bu uzun vade hesaplaması. Şimdi tam da durduğumuz yer burası ve buralarda fiyatlar, her zaman söylüyorum, uzun vade etrafına geldiğinde burada dalgalanmalar yaparlar. Şimdi gelmiş ve geri dönmüş. Dalga boyu aşağı kadar sarkmış. İkinci kez gelmiş. Şimdi bu ikinci denemesinde şunu söyleyenleri duyabiliyorum şu an. Hocam burada ikili tepe var mı? Burada ikili tepe yok. Burada ana direnç var. Siz buna üçlü tepe de diyebilirsiniz. Yani tekrar aşağı gelir bir daha gider, üçlü tepe de diyebilirsiniz. Fark etmez. Burada önemli olan geldiği yerin tepeler olması değil, ana direnç olması. Yani sekiz yetmiş üç seviyesinin ana direnç olması. Şimdi e, hemen orta vadeyi de açacağım. Şimdi buradaki seviyeleri göstereceğim. Şimdi buradaki seviye şu. Şöyle de genişleteyim. Tekrar dikkatlice dinleyin. Şimdi ana destek etrafında ne diyorum ben? Fiyatlar şöyle dalgalanma yaparlar. Buna magnet efekt diyoruz. Yani mıknatıs etkisi. Bu kendisine fiyatı hem çeker, yani fiyatları yukarıdan aşağı veya aşağıdan yukarı kendisine çeker. Aynı şekilde çektiği gibi de fiyatları tekrar etrafındaki yerlere itebilir. İtebilir derken bunu sürekli görüyoruz. Şimdi bakalım bu daha önce başımıza gelmiş bir şey mi? Bakın geldi. Geldiği gibi tekrar nereye? Aşağı itti. Burada girdikten sonra bakın tekrar kendi yanına çekti. Şimdi problem burada. Yani bir üst ve bir alt bandına itip çekebiliyor. Yani bizim için kritik seviyeler buralar. Yani bir insan dolarda pozisyon almış almamış ondan bahsetmiyorum. Dolarla alakalı takip etmesi gereken şey tam da bu çizdiğim sarı bölge. Ne oluyor orası? Şu oluyor arkadaşlar. Bakın doların gelip yukarıda şurada şu üst yani sekiz seksen birin üstüne atması problem yaratır. Ha, buraya gelip çarpabilir mi? Evet, ne diyoruz? Çünkü bu bölge bizim için artık bir magnet efekt bölgesi. Bu bölgenin üstüne atabilir. Daha doğrusu bu bölgeye gelip çarpabilir. Aynı şekilde magnet efekt etkisi buraya da gelip buradan destek alabilir. Problem nerede başlar? Eğer ki burayı aşarsa bu defa işte yukarıdaki dokuz on iki seviyeleri önündeki önemli direnç olacaktır ve burası için kendisine fırsat kollayacaktır. Dolayısıyla yukarı aşması sekiz seksen bir ile alakalı yapacağı, e, hareketlere bağlı olacak. Peki geri dönüşünde sekiz elli dokuza kadar çekildiğinde bu riskin ortadan kaybolduğunu gösterir mi? Bir düşüşün başladığını gösterir mi? Hayır, elbette. Bizim burada düşüşe dönük bir hareket olabilmesi için bakmamız gereken şey sekiz elli dokuz seviyesinin altına sarkma. Çünkü ikisinde de şöyle bir pozisyon yaşayabiliriz arkadaşlar. Unutmayın. Yukarı gelir, tekrar gelir, burayı destek alır. Veya aşağı gelir, burayı destek alıp tekrar çıkar. Şimdi burada şuna da dikkat edin. Yukarı yönlü trendlerde biraz daha genişleteyim. Şöyle durumları çok görüyoruz. Dolar için de bunu takip edebilirsiniz. Yukarı yönlü trendlerde, yukarı yönlü trendlerde burası aşıldığında, hatta daha güzel çizeyim, daha güzel bir analiz olsun. Şurası bizim bölgemizdi, doğru değil mi? Magnet efekt dediğimiz bölge. Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Bu magnet efektin içine girdiğinde fiyat girdi burada. Yukarı doğru atıyor ve gelip bu bölgeyi destek alırsa, yani buranın altına inmezse işte buradan yukarı atma riski taşır. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.